Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kendim hazırladım resim. Ee, arkadaşlar e, annemin sesi geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Hadi biz devam edelim. Hop. Bana ya lütfen şu kirliğimi çıkartır mısınız? Tabii ki de. Neyse hadi gel bir önce saçlarını bir güzel tarayalım.
Valla ben ettim ya. Ağrım şöyle. İlaçlar içtim, biraz ağrım geçti ama tuvaletim geliyor ya. Gidiyorum yapıyorum, sancı bir daha başlıyor. Yani tuvaletten çıktıktan sonra sancı devam ediyor.
Tamam. Şimdi de sana bir adet bundan.
O
Evet. Birazcık krem alalım eline. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Bunu şimdi yüzüne koyalım. Tamam, birazcık daha krem alalım. Zaten bitti.
yani.
Tamam. Şimdi ovalayalım.
Benim bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Anne hani yedi yüz T L'ye iki yüz T L olan şu süreli var ya hani kitapları.
Hı.
Bunlardan söylemedim.
Cennet Mobilya mı?
Hı hı, çok güzel. Hasan da ne küçük bir güzel.
Kız randevum geliyor artık.
Evet, şimdi krem alalım. Şöyle yüzüne koymak için.
Artık randevum geliyor zaten.
Evet, şimdi açalım, yüzüne koyalım. Evet, şimdi bunu yüzüne koyalım. Ah, şöyle birazcık gözlerini açalım. Şunun <laughs> görebilirsiniz. Ah, şimdi de parmağım sıkıştı resmen. Ah, gözümü bulamıyorsunuz. Bir dakika sonra. Oho, resmen bir dakika sürdü. Artık maskeyi alalım. Çok rahat. <gasps> Yüzündeki şeyler geçmiş. Şurada birazcık çıkarmış şimdi şöyle. Tamam. Um, şimdi sana um, şey yapalım. Arkadaşlar um, ses geliyorsa yine özür dilerim. <gasps> Çok güzel şeyler var. Hmm. Bunu alalım şöyle. Hmm. Şöyle hangisini sürelim sana? Pembe olan. Bir de, de şu. Tamam.
Harry, senin gözlerin gerçekten de bozukmuş.
Hı hı. Tamam. Şimdi şunu da şöyle bir yere koyalım. Şunu da şöyle çıkartalım yani yerinden. Şimdi sana şu tarağı da şuradan birazcık daha tarayalım değil mi? Saçlar birazcık bozuldu şey iş yaptığım için. Tamam. Şimdi sana birazcık saçına parfüm sıkalım yine de. Hmm. Sürmek için şey içinde kullanacağım. Şurada kalsın. Şimdi saçlar o mükemmel oluyor. Tamam. Şimdi de evet, evet şu ruju sürelim sana. Evet, çok güzel. Bak kırmızı kırmızı. Tamam. Şimdi birazcık saçına da su sıkalım. Oh, sık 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 sık. Şöyle yine sıkalım. Bitti. Şimdi birazcık yüzünü şöyle ulaştıralım. Pırıl pırıl olsun. Saçları birazcık daha mı tarayalım? Şöyle, oh. Of. Çok güzel. Şimdi en güzel geldi aşama kısmına. Şunu alalım. Nerede? Tamam, hangi renk? Hmm, pembe aldım. Başka? Kırmızı, ten rengi, kapalı mavi ve beyaz. Bu kadar mı beyefendi? Evet. Şurada şöyle. Hı.
Hı. Evet. Çok tatlı oldunuz. Ve şöyle bir şöyle rahatlatıcı. Hı. Tamam. Çok güzelsiniz. Bye bye. Bye bye. Tekrar gelirim buraya. Tamam. Bye bye. Arkadaşlar kanalıma ve videoma abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Göndermeyi de unutmayın. Bye bye.